yirmi üç Ekim'de inşallah az bir günümüz kaldı. Heyecanla bekliyoruz. Bütün kurumlarımızla, e, Van Vakfımızla, Erciş Vakfımızla, Vişat, Van İş Adamları Derneğimizle, Bursa Federasyonumuzla, Kocaeli Federasyonumuzla konsensüs kurarak inşallah güzel ilkini yapacağımız Van Tanıtım Günleri, Van'ın tarihini, kültürünü, organik ürünlerini tamamını İstanbul'a İstanbul'a taşıyacağız. O yüzden Van İstanbul'da sloganıyla ortaya çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bizim ürünlerimiz tamamı organik. Fatih kardeşimiz yeterince tanıtıyor. Van'ımızı, cennet köşesi olan, güneşin başkenti olan Van'ımızı en iyi şekilde tanıtmaya çalışacağız inşallah layıkıyla.
Çağırıyor muyuz o zaman İstanbulluları?
Bütün İstanbul'ları, bütün Türkiye halklarını, bütün seksen bir ili tamamını davet ediyoruz. Herkes gelsin. Van'ın Urartu on iki bin yıl tarihi ve bütün birçok medeniyetlere başkentlik yapmış. Van'ımızı gelsinler tarihiyle, kültürüyle, organik ürünleriyle davet ediyoruz. Buyursunlar gelsinler, misafir edelim. Vanlar misafirperverdir, kadir şinas bir toplumdur, bir halktır. Sizleri de basını da bütün İstanbulluları, seksen bir ili tamamını bekliyoruz Yeni Kapı'ya. yirmi yirmi üç Ekim'e, Ekim'de inşallah hep beraber açılışımızı yapacağız ve bekliyoruz sizleri.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi efendim neler var Van Mutfağı'nda? Şimdi biz öncelikle önümüzdeki kahvaltı